Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni motovlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber N K ile elli cc buluşmasına gidiyoruz. Ee, çok elli cc ile gitmek isterdim. Bir türlü şu buluşmalara küçük motorla gidemiyorum. Daha en son en son attığım videoda gidiyorum ama o video bayağı eski bir video aslında. Her neyse, benim motorum arkadaşlar geçen gün yolda giderken arka fren teli birden koptu. Tam frene böyle asıldım abi. Ana pof! Arka fren yok. Ee, arabaya çok ramak kala kurtardım. Yani arabanın hemen sağ arka lastiğinin ora oradaydım. Arabayı hemen iki arabanın arasında dalmak zorunda kaldım fren tutmayınca. Kolum aynaya çarptı. Kolum birkaç gündür fena şekilde ağrıyor. Ee, ama benim motorumda veya arabada hiçbir problem yok. Hiçbir sıkıntılı bir durum yok. İkimiz de maşallah hiçbir sıkıntısız bir şekilde atlattık. Amcalar gidiyor. Amca lütfen gelme. Bu arada arkadaşlar buluşma neredeydi ya? Buluşma karşıda. Ümraniye'nin Ataşehir'de falan. Şimdi Ataşehir'e daha önce çok hiç motorla gitmedim. Ee, o yüzden o civarlarda polis durumu nasıldır bilmiyorum ama çok çevirme oluyor falan dediler. Birazcık da korkmuyor değilim. Çünkü her ay bir düze çıkacağım diyorum. Pat, bir trafik cezası, bir egzoz cezası. Bir yerden bir şekilde geliyor. O yüzden artık bunu söylemeyeceğim abi. İnşallah bugün de yemem. Bu arada son attığım video baya böyle güzel yorumlar falan gelmiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu ara YouTube'u baya böyle ciddi ciddi böyle yorumları falan okumaya başladım. Hatta bugün iki tane bir takipçim geldi. Geçen gün anlattığım bir yüz cc muhabbeti vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. seksen cc piston kırmış, yüz C C'ye yükselttik. Bir tane Mondial Wing. Ee, o bugün geldi, arka dişliği değiştirdik, diferansiyel dişisini. Onu yaptım. Ondan sonra bir kuzenimin arkadaşının bir tane motoru vardı. Ufak tefek sıkıntıları vardı. Ön takımda boşluk falan vardı. Onları hallettim. Ufaktan çıtırdan böyle işlere girdik. İnşallah devamı da gelir. Oo. Seviyorum seni uzaktan. Dayı viraj yapma, şey yapma, makas atmayı çok seviyorum ya.
Şimdi bu buluşma arkadaşlar böyle motor sürme değil de daha çok böyle toplantı tarzı bir buluşma. O yüzden yani oraya vardıktan sonra çekim yapamayacağım. Ancak böyle masada böyle muhabbet ederken falan çekimler yapabilirim ama yapar mıyım bilmiyorum. O zaman arkadaşlar buluşma yerinde görüşürüz. Abi kameraya baktım aynadan. Adam yanlış anladı, haklı amına.
Oğlum ara sor o zaman.
YouTube kanalına yeni video mu geliyor?
Ee.
Bak arkadaşlar.
Hadi grup başkanı konuş şimdi.
Dinleyin burayı. Şu arkadaşı YouTube'dan takip edin, video çekiyor.
Evet beyler.
Abone olun.
Ne yapıyorsun, cadde turu mu abi?
Aha bak.
Caddeye mi gidiyoruz?
Aldın mı?
Alsana.
Alsana lan.
Alın bu deliği buradan. Bu arkadaşa tıklıyorsunuz, <laughs> yorum yapıyorsunuz.
Ya Ahmet manyak.
Mert Ahmet de geliyor.
Arkadaşlar bunlar niye böyle?
Ne oldu abi, ne çekiyor?
İki Ahmet de manyak. İkisi de manyak.
Akümle oynama lan.
Bu buluşma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanka bunlar illegal şeyler. Bunları yayınlama.
Emniyet emniyette değil.
Emniyet bizi almasın. Dayı, Ümraniye'ye gelmeyin. Abi her yer polis.
Ümraniye anlık.
Vallahi <laughs> çıkacağız yakında.
Aha maganda.
Bak. Lan.
Gaz verme, gaz verme. Bir tane ses geldi ama inşallah.
Ama o ses kranktan gelmemiştir.
Ama yakaladı inşallah.
Lan oğlum lan amına koyayım.
Bir şey yok, bir şey yok. Fren yok kanka. Bir şey yok, bir şey yok.
Ne bu? Etten takoz. Çocuğu ezdin lan.
Kral nasıl etiket oluruz?
Gördüğün gibi abi işte.
Hangisi senin korna?
Orada.
Vay be, dolmuş dolmuş çıkarız.
Adam çocuk e- elle takmış.
Kendi kendine şey oluyor.
Neye giriyor?
Hey bunlar niye böyle? Oğlum ben bir şeylere basıyorum ama. Aa buzun burada ne işi var ama?
Sabahtan beri.
Maçlarına geçirecekler de. İnşallah. Oo! Azur pavyon. Aa, stickerlar güzel olmuş abi.
Biz yap.
<laughs> Bakalım delisi zebani.
Lan nerede amına koyayım? Ha? Ha üstteymiş ya.
Siz gene ne yapıyorsunuz?
Pense var mı abi?
Oğlum gene bir şeyler sökmeye başladınız ya.
Fren tutmuyormuş oğlum.
Evet beyler.
Pense yok mu kimsede?
Oğlum Ümit abi niye yok?
Sabri pense yok mu? Ha pense mi? Al bunu. Kimde?
Kral ya.
Yusuf pense getir.
Buluşma ayarlıyor, kendisi yok.
Mehmet pense var mı? Tamam ver ver acil ver.
Oğlum bunlar gene başladı tamire. Hı? Sorucu var. Benim debriyaj bitiyor herhalde ya. Şimdi ruh rokum olacaktı kafamda var ya. Üf. Kral bir tane çalayım mı? Olur. <laughs> Ya kanka yapmayın, gözünüzü seveyim. Videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.